Uluslararası Tekstil Üreticileri Federasyonu ITMF tarafından yayımlanan 28. Küresel Tekstil Endüstrisi Anketi'nin sonuçları Eylül ayında iş dünyasında hafif bir iyileşme olduğunu ancak sektörün genel durumunun hala zorlu olduğunu gösteriyor. Eylül 2022'den bu yana en iyi iş koşulları özellikle Güney Amerika ve Afrika'daki toparlanmalar sayesinde gerçekleşmiş durumda. Ancak diğer bölgelerde önemli bir iyileşme gözlemlenmedi. Yine de iş dünyasında pozitif bir beklenti hakim. Kasım 2023'ten bu yana bu iyimserlik artı 25 puan civarında seyrediyor. Bununla birlikte genel iş durumu hala beklentilerin gerisinde kalmış gibi görünüyor. Sipariş girişleri 10 aydır iyileşme eğiliminde. Ayrıca sipariş iptalleri en düşük seviyeye gerileyerek sektörde pozitif bir hava yaratmış durumda. Kapasite kullanım oranı ise Eylül ayında %75'e ulaşarak sektörde bir toparlanmanın sinyalini vermiş.